Günümüzde güneş enerjisinin önemi temiz ve yenilenebilir enerji kaynağı olarak daha da artmış durumda. Ancak bu enerjinin depolanması zor ve güneş panelleri her yere kurulamıyor. Peki uzak bölgelerde kullanmak üzere yanımızda taşıyabileceğimiz küçük bir güneş enerjisi santrali olsaydı daha iyi olmaz mıydı? İsrailli yenilikçi bir firma Kalisaya bu fikirden yola çıkarak KaliPAK isimli bir cihaz tasarladı. Cihaz güneş ışığından üretilen yenilenebilir enerjiyi her yerde temin edebilecek. Taşınabilir güç ünitesi güneş enerjisiyle şarj edilebiliyor. KaliPAK'ın mucidi Yaron Gissin elektrik kesintileri durumunda cihazın etkin şekilde kullanılabilir olduğunu söylüyor.
There's one switch, one very simple button that you turn it on.
Cihaz çok basit şekilde bir düğmeyle çalışıyor.
You hook up whatever you want, whether it's 12 volts appliances such as cameras, mini fridges, or USB devices such as iPads and cell phones, and you turn it on and start charging immediately those devices or lighting up them.
İstediğiniz yere götürebilirsiniz. 12 voltla çalışan kameralar, soğutucular veya iPad gibi USB araçlarını ve cep telefonlarını takıp direkt anında şarj edebilirsiniz. Şarj cihazında Android veya iPhone akıllı telefonlarıyla sorunsuz bağlantı için tasarlanmış yerleşik bir Bluetooth vericisi de bulunuyor. Geliştiriciler ileride bu taşınabilir üniteye güneşten başka diğer doğal kaynaklardan da şarj edebilme kapasitesi sağlamayı planlıyor. Gelecek yıl KaliPAK'ın üzerinde taşınabilir bir rüzgar türbini olacak ve rüzgardan şarj edilebilecek.
Next year we will have a portable wind turbine that will connect to the KaliPAK and will charge it also from the wind.
Kalisaya'nın kurucularından Gissin, KaliPAK'ın çok yakında Amerika Birleşik Devletleri ve Doğu Avrupa'da satışa sunulacağını, fiyatının ise 250 Euro ile 750 Euro aralığında olacağını söyledi.